Hemen açıyorum. Bir saniye alacağım.
Bu arada e, Özcan konuşurken aklıma gelmişti. Kulüple ilgili e, hani demiştin ya, yönetimi yeni aldım ve biraz kapanmak üzere olan bir kulüptü
Ancak henüz yakalanamadı. Konuşan Doğa
Birinci Genel Kurulu'na ev
falan diye.
Bir saniye Peri, hemen şunu açayım.
sahipliği yapıyor. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki turizm ve gastronomi kulüp temsilcilerini bir araya
Tamam.
Canlı yayında çıkmış şeyde haber olarak.
getiren toplantının açılışı bugün gerçekleştirildi. Genel Kurul altı Aralık Pazar gününe kadar devam edecek.
Doğu Akdeniz Üniversitesi Turizm Fakültesi ile Sosyal ve Kültürel Aktiviteler Müdürlüğü'ne bağlı Turizm Kulübü'nün dört altı Aralık tarihleri arasında düzenlediği Turizmin Geleceği Platformu birinci Genel Kurulu açılış konuşmalarıyla başladı. Açılışta konuşan Doğu Akdeniz Üniversitesi Turizm Kulübü Başkanı Çağatay Kaan Eren, Genel Kurulu için üniversitede bulunan konukların ülke tanıtımına katkı sağlayacağına olan inancını dile getirdi. DAÜ Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Kılıç da turizmin geleceğinin gençlerle şekilleneceğine inandığını belirtti. DAÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Necdet Osam da Kıbrıs denilince akla turizmin geldiğini anımsattı. Osam, üniversitenin ana temasının ülkeyi tanıtmak olduğunu kaydederek üniversitenin kapılarının her zaman konuk gençlere açık olduğunu dile getirdi. Açılışta daha sonra Türkiye'den gelen konuklar Rektör Vekili Osam'a hediye verdi.
Bu kadar bir dünkü haber şeyinde.
Bilgi
Ya ben e, şeyi biliyordum zaten B R T çünkü
teknolojilerinde güvenlik son derece önemli. Üniversitemiz bu konuda bir
B R T çünkü önümüze bir mikrofon koymuştu, oradan anladım. B R T aynı T R T gibi buranın devlet e, televizyonu, Bayrak Radyo ve Televizyon. Bunun şeyini pazartesi günü alacağım. Yani net görüntüsünü buradan zaten hem kaydını alamıyorum hem de görüntü güzel değil. Aldıktan sonra YouTube'a H D kalitede yükleyeceğim. Bir de zaten e, DAÜ'nde alacağım bütün yayınlarını paylaşacağım sizlerle. Oradan da zaten istediğinizi alırsınız. E, sayfalarınıza koyabilirsiniz. Var mı başka? Evet Abdullah.
Ee, Bir fikir sunmak istiyorum. Şey, e, bu hem sponsorluk görüşmelerinde hem de sosyal ilişkiler açısından insanlarla yazışırken çok e, platformun da ciddiyetinin farkına varılması adına bir mail adresi alınıp atıyorum çağatay kaan eren nokta bla bla nokta com tarzı bir şey yapılabilir mi acaba?
Araya girebilir miyim?
Tabii.
Biz geçen sene bunu çok istedik. Kulüp kurulduğundan beri. Ee, onu yapmak için ekstradan domain ücreti ödemen gerekiyor. Ee, dedik ya kırk lira vesaire. Birazcık daha yukarıya çıkar. O çıktıktan sonra yapılabilen bir şey ama. Web sitesi üzerinden.
Yani o zaman buna bir fiyat araştırması yapalım. Araştırma yapana kadar zaten bir tane şey Gmail aldım. Turizmin Geleceği Platformu at gmail. Evet, çok resmi bir şey değil ama şimdilik yani idare etmek için onu bir kullanalım. E, şifresini zaten sana vereceğim. Ondan sonra onunla da e, şeyimizi devam edeceğiz. Oraya zaten göndermenizi istiyorum. Hani bu üyelik bilgilerini. Onu düşünelim. Yok dediğiniz doğru, herkese, her başkana değiştirebileceğimiz şekilde, yani başkan bittikten sonra mailini alıp değiştirebileceğimiz şekilde bir görüşelim, bir fiyat alalım. Ona göre zaten konuşuruz bu olayı da.
Buyur Belkıs.
E, bu konu hakkında da ben yardımcı olabilirim size. E, maille.
Tabii, nasıl mesela?
E, benim arkadaşım bu konuyla ilgileniyor. Onunla direkt irtibata geçerim, sorarım, fiyat alırım.
Al.
Her şeyle ilgili bilgi alırım.
Al, e, şöyle yaparız. Şubat'ta işte geldiğin zaman paraları toplar, aktivite ederiz.
Tamam.
Şubat'ta bunu e, şeye kullanıma sunarız.
Hı hı.
Var mı başka? Artık yavaş yavaş. Nasıl? Ha, tamam. Var mı?
Ee, Çağatay, ben son bir şey eklemek istiyorum.
Yok. Ha.
Ee, platformun tanıtımı için rozet ya da kartvizit yapabiliriz bence gittiğimiz yerlerde.
Ya şimdi işte e, belediyeden bekliyoruz. Rozet verdik. Metal işte, yani böyle logo resmi koyup üstüne silikon bir şey olmayacak. Hani böyle metal şık bir şey olsun.
Aynen.
Sizinkisi gibi aynen. E, ondan yapmak istiyoruz. Bakalım şeye yetiştirmeye çalışacağız. on dokuz yirmi Şubat'a her üniversitenin içinde kulüp odası varsa veya yoksa üniversite izin veriyorsa işte Turizmin Geleceği Platformu üyesidir. Member of the Future of Tourism gibi bir tabela da var logolu. Onu da asabilirsiniz diye düşünüyorum. Var mı başka? Yok herhalde. Valla bugün geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Ee, ulaşım hakkında size bir şey söyleyeyim. Ee, yarın şimdi ne yapacaksınız? Onu hemen ee, bir konuşalım. Ona göre, çünkü önemli. Şimdi sabah erken kim var gidecek? Ka- sen ne erken? Sen on bir.
Nasıl erken? On bir erken değil mi?
Ee, beşte var adam.
Ha.
Ha, o kaç?
Bence on bir erken.
dokuz elli beş.
dokuz elli bir. Sanki ben lisede böyle bir şeyde çok erken. Bir dakika dur bakayım. Ha, dokuz elli beşte var. yedi kırk beş kim? Ha, Göktuğ var. Aynen Göktuğ, senden başlayalım. Sen ee, en erken beşte var Kıbas. Yapacağın şey şu: taksi çağırt aşağıdan. Ondan sonra taksiye binip gara git. Yani otogara git. Çünkü yok o duraktan bu duraktan çok karışık. Hani hiç boşuna uğraşma. Kendi temkinli al. Taksi ne kadar tutar ki hiç?
Ben veririm numarasını Güven Taksi'nin.
Tamam, ne kadar?
sekiz lira bir şey tutacak.
Evet tamam. Hiç şey değil. Yani dediğim gibi şey, adını siz söyleyin. Kıbas'a gideceksiniz. Saatlerinize bakın. Buradan hani Kıbas'ın iki tane saat koydum, hangisi uyarsa diye size. Ona göre yine check edin internet sitesinden. Ee, taksiye binip e, yurttan,
Evet. Kıpas, Kıpas'tan da bilet alınıyor.
yani işte oradan alabilirler herhalde.
Evet. O da on üç T L.
Evet, on üç T L bir bilet ücreti, on üç buçuk mu on üç mü neyse işte. Onu da öyle halledin. Kaçırmayın uçağınızı. Sağ salim gidin. Evet, diyecek bir şey yoksa ben teşekkür ediyorum. Bugün yine bu kadar yorgun bir şekilde geçirdik. Şimdi yemeğe gideceğiz Kaliforniya'ya. Ee, Evet Kerem, teşekkürler. E, heyecanın ve atraksiyon için. Sonra da görevi ben Cansu'ya bırakacağım. E, evet, şey eğlence. E,
Nasıl yani? Sen gelmiyor musun?
Başkansız olmaz çat. Yok, bugünkü bugün ayakkabılarımı değiştirdim, rahat.
Süper. Sensiz olmaz, ben de gelmem.
Evet, yarış başladı şimdi.
İsyan.